Ben öğretmeniniz Birten Ukalo. Abdülfraşeri İlköğretim Okulu'nda 3. sınıf öğretmeniyim. Dersimiz matematik dersi, konumuz ise tablo ve veriler. Bakalım bugün neler öğreneceğiz. İlk olarak çeşitli çalışmalardan elde edilen bilgilere veri denir. Veriler tablo üzerinde gösterilir. Bu verileri ilk bakışta anlayabilmemiz için resim, şekil veya çizelgelerle gösteririz. Bu şekillerin hepsine grafik denir. Şimdi bir soru üzerinde verilerin tablo üzerinde gösterilmesini öğrenelim. Sizler de Matematik 3 ders kitabı sayfa 140. açınız. İlk önce birinci ödevimiz. Ozan, Özgür ve Özkul'un atış tahtasında yaptıkları atışlar alttaki şekilde gösterilmiştir. Aşağıdaki sorulara göre cevaplayınız. Sizce hangisi daha iyi atış yapmıştır? Ozan, Özgür ve Özkul'un kazandıkları puan sayısını bulalım. Bu bir atış tahtası. Hepiniz çocuklar biliyorsunuz dart oyunu. Ozan atış oku yeşil renkte. Özgür'ün atış oku turuncu renkte. Özkul'un atış oku mavi renkte. Şimdi ise ilk önce Ozan'ın atış puanlarını bulalım. Ozan'ın birinci atış oku puanı 400 puan. İkinci atış oku puanı 200 puan. Üçüncü atış oku puanı 100 puan. Toplam puan sayısı 700 puan. Geçelim şimdi Özgür'ün atış puan sayılarını bulalım. Özgür'ün ilk atış oku puanı 300 puan. İkinci atış oku puanı 300 puan. Üçüncü atış oku puanı 100 puan. Toplam puan sayısı 700 puan. Özkul'un atış puan sayılarını görelim.
Özkul'un birinci atış oku puanı 400 puan. İkinci atış oku puanı 300 puan. Üçüncü atış oku puanı 200 puan. Toplam puan sayısı 900 puan. Şimdi ise tabloyu dolduralım. Bulduğumuz puanları yazalım. Ozan'ın puan sayısı 700 puan. Özgür'ün puan sayısı 700 puan. Özkul'un puan sayısı 900 puan. Verileri diyagram halinde de gösterelim. Ozan'ın, Özgür'ün, Özkul'un. Bu diyagrama göre birinci yeri tabii ki Özkul 900 puanla kazanmıştır. İkinci yeri Ozan, Özgür 700 puanla kazanmıştır. Ozan ve Özgür 700 puan alarak ikinciliği kazanmışlardır. Birinci olmaları için sadece 200 puanları eksiktir. Ev ödevi olarak matematik ders kitaplarınızdaki 140. sayfada bulunan ikinci ödevi defterinizde işleyiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar.